Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle ev turu yapacağız. Ben burayı böyle yaptım. Çok güzel oldu. Ay. Ateşi kapatalım. Yapmayalım. Burada burası güvenli. Tabii ki de güvenli olacak. Başka ne olsun? Güvenliksiz olmaz. Şöyle geçelim. Buralar boş. Buraya mektuplarımızı falan koyuyorum. Şuraya geçelim. Burası da mutfağım. Çok harika bir yer. Böyle yaptım. Yani her şeyin bir çamaşır makinesi, çamaşırın alaka bulaşık makinesi burada. Burada da bunlar var. Neyse. Ay kapatamadım. Ha. Buraya tencere tava koyuyorum. Şu tenceremi de şuraya alıp koyayım en iyisi. Buraya da ekmekler bunlar falan koyuyoruz. Ay. Buraya oturuyoruz böyle. Burası da böyle bir yer. Çamaşırım yıkanıyor. Ha, bu da kurutma. Burası da böyle tuvaletim. Burada diş fırçalarımız var. <clears throat> Video mu çekiyordun aşkım? Evet, ne oldu? Doğru, ben senden habersiz yaptım. <laughs> Neyse ya, hiçbir şey olmaz, sorun yok yani. Tamam o zaman. Neyse ben bir çocuklara bakayım. Onların yanına da gideceğim. Tamam. Sen git, ben burada oturayım yine. Ben biraz televizyon bakayım. Tamam hadi bay bay o zaman. <laughs> Bay bay. Şuradan şöyle gideyim gideyim gideyim. İkinci kata çıkıyoruz. Geldik. Evet, şurayı geçelim. Bir burayı tanıtayım. Burası böyle. Burada bitkiler var. Burayı boşalttım ama çok güzel bir yer oldu. Burası da havuzumuz. Burada bunlar var. Şuraya şöyle koymak için şöyle de atayım bari. Evet, şunları şöyle dağıtacaktım en son. <laughs> Çok kötü oldu ama neyse. Şöyle geçelim. Burayı böyle. O da burası da yatak odası.
Burada makyajlarım falan var. Özür dilerim, özür dilerim. Burası kıyafetler var. Onları göstermeyeyim. Anne, neden video çekerken bize haber vermedin? Oğlum ne yapayım? Kan. Böyle yapmak istemişimdir belki anneciğim. <laughs> Neyse bir şey olmaz. Öyle bir şey olmaz. Evet şöyle gideyim. Ben tamam mı? Tamam. Bay bay. Bay bay anneciğim. Şöyle sessizce gidelim. Bu. Anne korkuttun ya. İsim yapıyordum burada. Bak nasıl olmuş. Bakalım. Ha güzel olmuş. Çok tatlı yapmışsın. Hı, ben sana küstüm. <laughs> Kızım bunda korkacak ne var? Tamam gel ağlama Ece. Ece ağlama <laughs> anneciğim, ben diyerek yapmadım tamam. Tamam tamam bir şey olmaz. Arkadaşlar bakın. Burada bizim önemli önemli köpüşümüz Yıldız. Yıldız mıydı onun adı anneciğim? Yıldız koydum ben. Tamam hadi yıldız olsun. Yeter oraya yıldızımıza. Ay, anne. Anne ne yapalım anne anne anne. Arkadaşlar bakın burada annem bana yeni oyuncak almış. Evet çok güzel değil mi anneciğim? Evet annem çok teşekkür ederim. Arkadaşlar ay ay kazayı yanlış yere koydum anne ya. Şunu şöyle alalım. <laughs> Arkadaşlar bakın. Bakayım da kaç tane. Arkadaşlar bakın. Burada oyun oynuyorum ben. Burada çok güzel bir sürü oyun var. Bak. Böyle. Neyse dursun şurada tam. Arkadaşlar bakın burada benim en sevdiğim oyuncağım ayıcık. Evet çok güzel anneciğim. O zaman ev turumuzu yaptığımıza göre görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.